Anadolu Rock müziğinin efsane ismi Cem Karaca'nın hayatı film oluyor. Cem Karaca'nın Gözyaşları yakında vizyonda olacak. Güçlü bir oyuncu kadrosunun yer aldığı usta sanatçıyı canlandıran isim İsmail Hacıoğlu. Arkadaşlarım Altay Altuğ ve Halil İbrahim Türk film ekibiyle birlikteydi. Hem yaşadıkları heyecana ortak oldular hem de filmi konuştular.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna rinnanay.
İmkansız aşkları haykırdık tamirci çırağıyla kimi zaman.
Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları.
Islak ıslakla nemlendi gözlerimiz.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Kimi zaman da onunla beraber bindik bir alamete, gittik kıyamete.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ben daha çocukken tütün tarlalarında Beyaz Atlı'yı dinlerdim.
Beyaz atlı şimdi geçti buradan.
Büyüdük, ceviz ağacını dinlemeye başladık.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Kiminin gençlik yıllarıydı.
Neşet Ertaşlar'la büyüdük, Barış Manço'larla büyüdük, Erkin Koraylarla, Cem Karaca'larla büyüdük.
Kiminin ise çocukluk kahramanı.
Benim çocukluk kahramanlarımdan yani hayran olarak büyüdüğüm için kendisine.
Biz çocuktuk, onu dinlerdik, sevdalısıydık.
19 sene önce ayrıldı aramızdan Anadolu Rock müziğinin efsanesi Cem Karaca. Ustanın 59 yıllık destansı hayatı önümüzdeki günlerde beyaz perdeye aktarılacak.
Anadolu Rock müziğinin efsanevi isimlerinden Cem Karaca'nın hayatını konu alan film Cem Karaca'nın Gözyaşları önümüzdeki günlerde vizyona girecek, izleyiciyle buluşacak, son rötuşlar gerçekleştiriliyor. Yüksel Aksu'nun yönettiği filmde Cem Karaca'yı ise ünlü oyuncu İsmail Hacıoğlu canlandıracak. Ses itibariyle sizi zorladı mı?
Zorlamaz mı? Babanın ses tonu 2-2,5 oktav yani hani bas bariton bir sesi var. 2 ay evvelden başladık zaten ses çalışmaya. Ve bir denemeydi bu herkes için yani. Bunu denemeyi ben istedim. Kurduğu gruplarla birlikte çıktığı yolculuklar beni çok heyecanlandırdı. Özellikle Apaçlar dönemi. Kimin ne derdi varsa ona ses olmaya çalışmış. Çok yüce bir ruhtu bence. O başka bir ekol.
En çok hangi şarkısı zordu sizin için?
Dadaloğlu.
Bir kuble alma şansımız olur mu?
Öyle olur mu ya? <laughs> Öyle olur mu baba?
Filmden önce
Geleceksin, izleyeceksin, olur mu öyle şey? Uğraşıyoruz kaç aydır. <laughs>
Cem Karaca'nın babası Mehmet İbrahim Karaca'yı Fikret Kuşkan, annesi Toto Karaca'yı ise Yasemin Yalçın canlandırıyor.
80 yaşını da oynadım Mehmet Karaca'nın. Kanser olduğu dönemi de oynadım.
Bir Toto Karaca ile yüzleştim bu sefer. Toto Karaca araştırmasına gittim ben. Gençliği ve orta yaşı biraz daha özgün bir karakter oldu ama gerçekten hüzünlü bir hayatının olduğunu vurguladım.
Kısacık hayatına 100 film sığdırmış. Sürgünler, Terk edilişler, acılar, kurşunlanma, bombalanma, destansı bir hayatı var. Biz ona layık olmaya çalıştık.
Film Ocak ayında vizyona girecek.
Gelsinler, bekliyoruz.
Sen de başını.